Görmüyor musun evladım? Melekler çörek pişiriyor. Çocukluğumda büyük annem akşam güneşlerini bana böyle açıklardı. Her akşam bakardım çörek pişiren melekleri hiç göremedim ama zamanla büyük annemin bu açıklamasından bayağı şüphe etmeye başladım. Güneş ışığının renk değiştirebileceğini aklım almıyordu. Örneğin beyaz ışığın gök renklerin toplamından ibaret olduğu biz yetişkinlere mantıklı gelebilir tabii ama çocuklar her şeyi gözleriyle görmek isterler. Aldım elime fırçayı ve sulu boyadaki bütün renkleri karıştırdım. Ortaya beyaz falan değil, Böyle balçık renkli bir çorba çıktı. Ama sonra rengarenk bir topacın yeterince hızlı döndürüldüğünde göze beyaz göründüğünü fark ettim. İşte beyaz ışığın aslında rengarenk olabileceği o zaman kafama dank etti. Çok sonraları gökyüzünün mavisiyle batan güneşin kırmızısı arasında bir bağ olduğunu düşünmeye başladım. Buradaki anahtar kavram ışığın dağılması. Bu deney için su lazım. Atmosferdeki taneciklerin yerini tutacak birkaç damla süt lazım. Bir de güneşin yerine bir ışık kaynağı, bir fener. Güneş ışığı yeryüzünün atmosferine girdiğinde Taneciklere çarpar ve dağılır. İşin ilginci bu dağılma tüm renklerde aynı oranda olmaz. Atmosferdeki taneciklere çarpıp en çok dağılan mavi renklerdir. Bu akvaryumda o yüzden yanlardan bakıldığında mavi görünüyor. Kırmızı ışıksa pek dağılmadan atmosferi geçer. İşte akşamları batmakta olan güneşi kırmızı bir ateş topu olarak algılamamızın sebebi de budur. Yine de bir yerlerde bir büyük anne her zaman olacaktır. Torunlarına çörek pişiren meleklerden bahseden.